Üsküdar'da iki çocuk annesi kırk dört yaşındaki kadın, tartıştığı eşini uyuduğu sırada üzerine kızgın yağ dökerek yaktı. Vücudunun büyük bölümü yanan adam.
Valla yaşanan olay, kendisi komşumuzdu. Çok sevdiğimiz bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, biz olayın şokunu hala atlatamadık üstümüzden. Ee, yani beraber komşu olduğumuz için meslektaştık da. Yemeğimizi beraber yerdik. Yani iş, işlerimizi paslaşırdık. Çok iyi bir insandı. Çevre tarafından da çok sevilen bir insandı. Çok üzüldük yani. Çok üzüldük. Hakikaten çok üzüldük. Ee, yani bir insan böyle bir şeyle cezalandırılamaz. Çok çok üzüldük. Ee, yani şaşırdık çünkü anlatılanlar hiç uymuyor e, rahmetlinin şeyine. Ee, böyle bir şey hiç beklemezdik yani. Hiç beklemezdik. Yani çevre tarafından çok sevilen bir insandı. Biz bu muhite daha sonradan geldik. Kendisi buranın yerlisi, burada doğmuş, büyümüş bir insan. Biz buraya on küsur sene evvel geldik. Yani bize çok yardımcı oldu. Çevreyle tanışmamızı, ihtiyaçlarımızı gördü. Yani söylenecek hiçbir negatif şey bulamıyorum kendisiyle ilgili. Ha, belki akşamları bir iki kadeh bir şey içiyordu ama onun kimseye bir zararı yoktu yani. Bizim bildiğimiz kadar. Tabii aile içini biz bilemeyiz ama hani benim söyleyebileceğim bunlardır. Negatif bir şey söyleyemem yani kendisiyle ilgili.